Merhabalar, Bossan Hospital ailesi olarak ikinci yılımızı kutluyoruz. Memleketimize, milletimize hayırlı olsun.
Sizlerle geçirdiğimiz 2 yıl boyunca sağlık hizmetleri alanında yüksek standartlarla profesyonel bir ekip olarak hizmet verdik. En üst düzey teknoloji cihazlarla en iyi tedavi seçeneklerini sunduk. Sağlığınızı geri kazanmanız için elimizden gelen tüm gayreti gösterdik ve göstermeye devam edeceğiz.
Geride kalan 2 yıllık zaman zarfında halkımıza hizmetler sunduk. Onların hayatlarına dokunarak daha iyi yaşam standartlarına kavuşmaları için katkıda bulunduk. Hastanemiz bölgenin en büyük, kapsamlı ve en teknolojik hastanesidir. Son teknoloji ekipmanları, uzman ve akademisyen hekim kadrolarıyla hizmet vermekteyiz. Hastanemiz 57 küvöz, 42 erişkin yoğun bakım, 5 KVC yoğun bakım, 5 çocuk yoğun bakım ve 4 koroner yoğun bakıma sahip olmakla beraber toplam 256 yatak kapasitesine sahiptir. Özellikle hastanemiz radyasyon onkolojisiyle, kalp merkeziyle, yeni doğan yoğun bakım, dahili ve cerrahi yoğun bakımlarıyla ve bölgede sadece kurumumuzda bulunan çocuk yoğun bakım ile fark yaratmaktadır.
Altyapısı modern ve yüksek teknolojiye sahip hastanemizde her biri alanında uzman hekim kadrosuyla Gaziantep'e, Gazi şehrimize ve bölgemize hizmet vermekten gururluyuz. Önümüzdeki yıllarda da sahip olduğumuz yüksek kaliteden ödün vermeyerek halkımıza hizmet vermeye devam edeceğiz. Bossan Hospital sizinhastaneniz. Bu sloganla yola çıktığımız hastanemizde ikinci yaşımızın herkese sağlık, mutluluk ve huzur getirmesini diliyorum. Teşekkürler.